Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmayı düşündüğüm bir videoyu yapıyoruz bugün. Sık sorulan bir soruydu bana. Gerçi bu konuda Panorama News haber portalında bir yazı yazdık, açıkladık. Ancak bir video yapmamıştık. Bugün bunu da bir video haline getirip belgelendirelim dedik. Nedir bu konu? Yurt dışı borçlanmayla Türkiye'den emekli aylığına hak kazanan kişi eğer Almanya'da bakım işi yapıyorsa, yani muht bakıma muhtaç birine bakarken, bakım parası alırken Türkiye'den emekli aylığı alabilir mi sorusunu? cevaplayacağız. Bunun için birkaç başlığımız var. Çünkü bu konuda geçmiş yıllarda da TV'lere çıkanlar, sosyal medya mecralarında gelin işte dava açalım. Evet, bakım parası alırken de Türkiye'den emekli aylığı alırsınız diyenler vardı. Bunlara da cevap vermiş olacağız ve nihayetinde neden ve nasıl olduğunu hukuki delillerle, hem kanunu hem genelgeleri size göstererek bunu anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Eğer faydalı bulursanız baştan söyleyeyim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı böylelikle Türk hukuku ile ilgili çeşitli konularda yaptığımız videolardan anlık haberdar olmanızı tavsiye ederim. Evet, hemen geçelim. Bu soruya cevap verelim. Almanya'da bakın parası alırken işte parasını yatırdık, yaşımızı doldurduk. Sigorta ortalık süremizi doldurduk ama Almanya'da birine bakıyoruz. Bundan dolayı bakım parası alıyoruz veya bakılan bir kişiyiz. Biz Türkiye'den emekli aylığı alabilir miyiz? Bu soruyu cevaplayacağız. Ama bundan önce hemen şu sistemi bir anlatalım kısaca. Almanya'da siz çalışırken veya devlet sizin adınıza yardımla olsun veya başka türlü ödeme yaparken, bir yardım yaparken sizin adınıza flage Fezikenuk dediğimiz bakım sigortası da ödeniyor. Maalesef Türkiye'de bakım sigortası yok. Bunun karşılığı yok. Ödenen bu prime karşılık ileride bakıma muhtaç hale düştüğünüzde ve bunu da bir doktor raporuyla ispatladığınızda sizin bütün bakım masraflarınızı bu sigorta ödüyor. Yani sağlık sigortaları bünyesindeki bakım sigortaları ödüyor. Örnek vererek açıklarsam çok basit olacak daha iyi anlayacağız. Çünkü burada iki kişi var. Bakan kişi ve bakıma muhtaç olan bakım sigortalısı. Bu karıştırılıyor. İşte bana soruyorlar. Diyorlar ki ya Şerif Bey babam bakıma muhtaç ama Türkiye'den primlerini yatırmıştı emekli aylığı alabilir mi? İşte bu soruya da cevap vereceğiz ama bunun için ayrım yapmamız gerek. Burada iki kişi var. Ben örnek vereyim hemen. Diyelim ki Neriman Hanım babası Faruk Bey'e bakıyor ve işte dereceleri var Almanya'da birden 5'e kadar bakım derecelerine göre de ücretler belirleniyor ve bakım hizmeti de ona göre değişiyor. Diyelim ki Neriman Hanım babasına bakıyor ve bakım sigortası Neriman Hanımı kabul etmiş onun için ona bir ücret ödüyor. E i̇şte burada da bir soru geliyor diyorlar ki ya Şerif Bey evet ben bakıyorum ama babamın adına para geliyor. Yani Faruk Bey'in hesabına para geliyor bu ücret. Bu durumda ben almamış oluyor. Hayır öyle değil. Kimin hesabına gelirse gelsin. Bakım sigortasında Neriman Hanım bakıcı olduğu için onun adına ücret ödedir. Kimin hesabına giderse gitsin. Aynı zamanda Neriman Hanım'ın adına da Deutsche Rentenversicherung'a, Alman emeklilik kasasına prim ödenir. Çünkü bu bir çalışmadır. İleride emekliliğine fayda verecektir. Ama bakılan Faruk Bey'e herhangi bir şey ödenmez. Yani onun adına Alman emeklilik sigortasına bir şey ödenmez. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü yurt dışı borçlanma yaparak yani 3201 sayılı yurt dışı borçlanma kanunundan faydalanarak Türkiye'de yurt dışı sürelerini borçlanarak primini yatırıp emekli aylığına hak kazanan burada Neriman Hanım diyelim. Neriman Hanım hak kazandığında eğer bu bakım işi devam ediyorsa çünkü alacağı Alman hizmet cetvelinde kendi adına prim ödendiği için Türkiye'den emekli aylığı alamaz. Buna engeldir. Ama Faruk Bey'in var diyelim bakılan kişinin. Bakılan kişi Türkiye'de primlerini daha önce yatırmış, yaşını doldurmuş, sigortalılık süresini doldurmuş. Bu kişinin adına herhangi bir şey yatmadığı için sosyal yardımda almıyorsa onun adına o zaman Türkiye'den emekli aylığı alabilir bakılan kişi. Ama bakan kişi alamaz. İşte bu ayrımı yapmamız gerek. Benim de vicdanımı yaralayan bir konu daha var. Ona da bir örnek verelim. Hanife Hanım diyelim Çocuğuna bakıyor. Almanya'da bakım görevi kendisinin ve bakım parasını alıyor. Kendisi hakkında da prim yatırıyor. Şimdi çocuğu var. Gerçekten de evladına bir ömür boyu bakmak zorunda. Yani özürlü bir çocuğu var. Bakıma muhtaç bir çocuğu var. İşte Hanife Hanım'a anne olan Hanife Hanım da eğer Türkiye'ye primlerini yatırmışsa maalesef çocuğuna baktığından dolayı bundan dolayı da bakım parası aldığı için Türkiye'den emekli aylığı alamaz. Peki neden alamaz? İşte bunun hukuki gerekçesini size göstereyim. 3201 sayılı kanunun 6. maddesinin B fıkrası büyük B ile yazar. Göstereyim size. Bakın ekrana da gelsin. Bu fıkrada diyor ki bu kanuna göre aylık bağlananlardan tekrar yurt dışında yabancı bir ülke mevzuatına tabi çalışanların diyor emekli aylıkları kesilir. İşte Neriman Hanım, Hanife Hanım bunlar adına prim kesildiği için Doçer Entin bunlar emekli aylığı alamazlar. İşte bu maddeden dolayı. Burada şu soru akla gelebilir. Belki bunu sorabilirsiniz. İşte Şerif Bey geçen sene işte 2020 yılında 450 euro kadar çalışma serbestlisi çıktı. Bakım faaliyetinde de eğer kişi 300 euro, 350 euro, 450 euroya kadar alıyorsa yani mini çop gibi bu emekli aylığının kesilmesine engel olmaz mı diye sorabilirsiniz. Hayır olmuyor maalesef. 18 Haziran 2020 tarihinde çıkan kanun şöyle diyor C fıkrası eklediler bu maddeye şu şekilde diyor, bakın onu da göstereyim. Yurt dışında zorunlu sigortallığa tabi olsalar bile diyor. Ama evet burada Neriman Hanım veya Hanife Hanım sigortaya tabiler. Kısa süreli çalışma diyor. Hayır kısa süreli çalışma değil. Hani bu AUS hilfelerde bize de yapılan en büyük haksızlık bu olmuştu 450 Euro'da. Hizmet cetvelinde sizden prim kesilmemesi gerekiyor. Yani orada prim gözükmemesi gerekiyor. Gering füge beşeftigung ya da nik fezikans flik diye beşeftigung olarak geçmesi gerek. Yani prim kesilmemesi gerek. Ama Nerman Hanım'da da Hanife Hanım'da da kesildiği için bu 450 euroluk işten faydalanamazlar. Bunu da bu şekilde cevaplamış olayım. Peki bu haksızlık değil mi Şerif Bey diyeceksiniz. Evet bir yönden öyle düşünülebilir. Ancak şöyle de bir şey düşünün. Özellikle Hanife Hanım için gerçekten de acı bir durum. Evladına ömür boyu bakacak ve baktığı müddetçe de ki bakması da gerekiyor. Türkiye'den emekli aylığı alamayacak bu durumda. Evet doğru. Fakat işin bir de madalyonun öbür yüzü var. Bakın Hanife Hanım olsun, Neriman Hanım olsun. Bir defa Almanya'da kendileri adına bir sigorta primi ödeniyor. Sigorta primi ödendiği için ileride emekliliklerinde değerlendiriliyor. Hem sigortalılık sürelerinde hem de emekli aylıklarının yükselmesinde bu etki ediyor. İkincisi kendilerinin bakım işinden dolayı, bakım faaliyetinden dolayı Almanya'da kendi adlarına sağlık sigortaları oluyor. Üçüncüsü, SGK bu bakım sigortasını çalışma olarak kabul ettiği için çalışma olarak borçlandırıyor. Dördüncüsü, eğer daha önceden sigorta girişi yoksa Neriman Hanım'ın veya Hanife Hanım'ın vardır çocuk doğumundan dolayı ama e, diyelim ki Neriman Hanım'ın ilk sigorta girişi eğer Filikiyat'ta e kayıttan bu bakım işinden kaynaklanıyorsa onu Türkiye SGK ilk sigorta girişi olarak kabul ediyor. Diğer bir avantajı da hizmetler birleştirilirken çakışma yoksa iki ülke hizmetleri birleştirilirken bu sürelerde bakım sigortasında ödenen primler de birleştirme kapsamına alınıyor. Gördüğünüz gibi 5 tane avantajı da var. Evet haksızlık gibi görünüyor ama bu taraftan da madalyonun öbür yüzünde de avantajları da yok değil. Diğer bir soru da peki Şerif Bey dava açsak biz bunu kazanamaz mıyız diye sorabilirsiniz. Evet bunu yıllardır söylüyorlar. 2012'den beri duyuyorum ben bu söylemleri. Televizyonlara çıkıyorlar. işte sosyal medya mecralarında gelin bakın parası alan da Türkiye'den emekli aylığı alabilir. Gurbetçi gelsin koysun dava açıyoruz kazanıyoruz diyenler var. Ama bir tane karar gösteren yok. Bunca yıl geçti aradan 9 yıl geçti hala bir karar yok. Ama ben onlara onlarca bu işin olmayacağını mahkemeler kabul etmiyor. Çünkü Neriman Hanım veya Hanife Hanım'a kesilen bu bakım yapan kişiler için Alman emeklilik karasasına prim ödendiğinden ve bu da Almanya'da uzun sigorta kollarına tabi bir çalışma olarak kabul edildiğinden Türkiye'den maalesef emekli aylığı alamazsınız. Mahkeme ile de bunu alamazsınız. Hatta Yargıtay'ın bu konuda çok yerleşmiş kararları var. Hem 21. Hukuk şimdi 21. Hukuk kapatıldı ama 10. Hukuk devam ediyor. 10. Hukuk Dairesi de bunu kabul etmiyor. Bunu bilin. Boşuna böyle söyleyenlere inanmayın. Paranızı da kaptırmayın. Peki bundan kurtulmanın bir yolu yok mu diye sorulabilir. Hemen de ona da cevap verelim. Neriman Hanım örneğinde. Neriman Hanım için kolay olabilir. Neriman Hanım eğer Türkiye'den borçlanmasını yapmış, parasını yatırmış her şeyi tamam. Ama bu bakım dolayısıyla alamıyorsa efendim kardeşine, annesine veya bir başkasına Bakım işini devredebilir. Bu devretmek kolaydır Almanya'da. Bakım sigortasına gider başka birini söyler onun üzerine geçer. Ve kendisi bakım sigortasından çıkar hakkında prim kesilmediği için Türkiye'den diğer şartlarda yerine getiriyorsa emekli aylığı alabilir. Ama tabii ki Hanife Hanım için anne olan, evladına bakan Hanife Hanım için bunu söylemek kolay değil. Tabii ki evladını bakımını bir başkasına vermesi çok mümkün olmayabilir. Maalesef Hanife Hanıma başka da bir yol öneremiyorum. Çünkü ömür boyu çocuğuna baktığı müddetçe Almanya'da bakım sigortası da ödendiği takdirde ki emekli olursa ancak o zaman Türkiye'den de emekli aylığına hak kazanabilir. Bu sorulara da videomuzda cevap vermeye çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız beğenmeyi başta da söyledim unutmayın. Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere iyi günler diliyorum.